Niye? Kaldırdın mı? He. Ama tam yerine al. Ya oğlum taybesini üstüne koydu ya.
Olmaz ya.
Çek. Bu yana gelecek hadi.
White smoke, big fans. White smoke, big fans. We are riding real slow, our base We are riding real slow, our base We are riding real slow, our base We are riding.
O da Tamam tamam. Hadi cop ha, cop etti. Bakayım. Hı, bu da cop etti. Hadi koçum, aha bu da tamam.
Hadi hadi oyalama.
Ha, bu direkt yerine oturdu. Bu da tamam.
Bir, bir tanesi nerede?
Elinde mi?
Yo.
Ee, nerede?
Genelde onlar.
Bir tane ağaç kakıverin lan.
Çalışan ise şu dördüne de kakar, sibopları hurdaya satar. Jigoları.
Bir şey olmaz lan.
Riding real slow. We are riding real slow. White smoke, big fans. Big fans. Big fans. Big fans. Fans, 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 fans.
Evet, bunlar neredeydi bu?
Kendi
Burada değil.
High heels, red lips, rich mans, cool chicks. They got it all what they need.